Hepinize merhabalar arkadaşlar. TV ünitesi modelleme serimize devam ediyoruz. Bu bölümde de kalan lambaderimizi modelleyip artık sahnemizi oluşturup render'ı hazır hale getireceğiz. Görselimize bir bakalım. Neredeyiz, ne aşamadayız? Şöyle yan yana getirdiğimizde hemen hemen değil, bütün objeleri modelledik. Tek kalan şuradaki lambaderimiz kaldı. Lambaderi de yana getirip arkadaki sahneyi oluşturup kaplamalarımızı atıp renderımızı alacağız. Şimdi bunun için öncelikle bir lambaderimize bakalım. Şöyle yan görünüşünden bir bakalım. Açılı görünüşten. 3 tane ayaktan oluştuğunu görüyorum ve birazcık böyle oyunlu bir ayak. Hani görsel anlamda ne oluşturacağız? Bu açıda bir kalalım. Şimdi box'a tıkladım. Burada bir aktif olmasına gerek yok. Herhangi bir box'ı çizdim. Front'a bir dönelim. Rengini siyah olarak değiştirdim. Evet. Şimdi boy olarak baktığımda televizyonu biraz hani yani ayakların boyuna baktığımda televizyonun yarısından birazcık daha yukarıda. Ona göre bir şey, tahmini bir şey ayarlamaya çalışalım. Öncelikle kaça kaç mesela 4'e 4 bir kalın mı olur? Bakalım. Yok, çok da değil. Olmadı, değiştiririz. 126'ymış. Biz bu değeri düşürelim. Mesela 100 versek az gibi. 105. Sanki iyi gibi 105. 105'te bırakıyorum. Şimdi diğer açıdan bakalım. Şu kısımları yapacağız. Yani şöyle göstereyim. Şu altta gördüğünüz ve üstündeki gördüğünüz çıkıntıları vermem gerekiyor. Görsele baktığımda bu çıkıntılar için başlayalım. Modifier liste E'ye bastım. Edit Poly'yi attım. Yukarıda ve aşağıda yüzey oluşturmam gerekiyor ki yandan bir çıkıntı yapabileyim. Bunun için istersek önceden yaptığımız gibi edge'lerden seçip connect atabiliriz. Şu şekilde. Seçtim ki yüzey diyelim. Connect'e bastım. Bakın tam ortadan attı. Sonra ne yaparım? Bunu 2 yaparım sayısını. 2 yaptım. Birbirinden uzaklaştırdım. Bakın yukarıda ve aşağıda iki yüzeyim olmuş oldu. Ya da şöyle yapabiliriz. Bu sefer farklı bir şey yapmış olalım. Hemen yukarıda gördüğünüz modelling kısmında Sweep Loft diye bir seçenek var. Çok işe yarıyor. Tıkladım. Bakın diklemesine, yanlamasına herhangi bir yüzeyin dört tarafına birden rahatlıkla kesik atabiliyorum ve kendime bir poligon, bir yüzey oluşturabiliyorum. Şu kadar yeterli dedim. Ya da front'tan bakalım, öyle yapalım.
Yeterli dedim. Tamam dedim. Bakın kesti orayı. Hemen alta geldim. Tıkladım ve bıraktım. Bakın kesti. Yani Edge ile seçtim, ettim. Oluşturdum. Çizgi connect attım derdi yok. Farkı şu. Bu dört tarafa birden bakın her tarafa attı. Eğer ben Edge ile connect yapsaydım sadece belirttiğim yüzeye atacaktı. Diğerlerini atmayacaktı. Şimdi yandan, önden ve arkada, yukarıda ve aşağıda gördüğümüz çıkıntıları yapalım. Poligona tıkladım. Bir bu yüzeye tıkladım. Bir de alttaki yüzeye tıkladım. İki yüzeyin de seçili. Extrude dedim. Mesela 5, 10, 10, 15 olsa çok mu? 12 falan yaptım ama 15 olsun. Karar veremedim. 15 iyi gibi. Görselime baktığımda ortadakinin sadece üstünde bir çıkıntı olduğunu görüyorum. Diğer yandakilerin altlarında çıkıntı var. Onu değiştiririz, sorun değil. Bunu seçtim. Kopyaladım. İki tane istiyorum dedim. Hemen şöyle yapıyorum. Tıkladım birinci nesneme. Rotate'i açtım. Döndürdüm. Tam 90 derece. Az içeri bakması lazım. 180 çeviriyorum. Sıkıntı değil. Diğerine 90 yaptım. Çektim. Şunu aradan çıkaralım. Karışmasın. Şimdi fark ettiyseniz yukarı doğru gidip açıyla birleşiyorlar. O açıyı yapalım. Ondan önce şu dediğim kısımlardan bir kurtulalım. Bakın bu yüzeyi seçtim. Delete yaptım. Bu yüzeyi seçtim. Nesnemi seçtim. Poligonla yüzeyi seçtim. Delete'e bastım ve çıktım. Yalnız burada boşluklar oluştu. Bunu istemiyoruz. Onun için border'a tıkladım. Kapakta yaptığımız gibi seçtim. Şu an pardon yanlış yere tıklamışım. Nesnemi seçtim. Border dedim ve cap yaptım. Gördüğünüz gibi kapandı. Aynı işlemi buna da uyguluyorum. Tıkladım. Border. Kapatacağım yeri kare içine aldım ve cap'e tıkladım. Kapattı. Şimdi açısını yapalım. Noktalardan tuttum. Çektim. Front'a geçelim. Bıraktım. Aynı şekilde diğerine geçtim. Noktalarına geçtim. Tuttum. Bıraktım.
Biraz daha yaptım. Şimdi diğerini yaklaştırdım. Vertex'ten çıktım. Ve farkındaysanız artık işte alt kısmını, şu kısmını çerçevenin dışına oluşturmuş oldum. Şimdi diğerini buna oturtacağım. Diğer ayağı getirdim ortaya doğru. Biraz birbirinden ayıralım. Evet. Şimdi görsele dönüp baktığımız zaman şu şekilde olduğunu görüyorum. Şuradan başlıyor. Tekrar döneyim. Evet, buradan başlıyor. Bunlar birleşebilir, sorun yok. Tamam, şöyle. Buradan başlıyor. Diğerinin bu ikisinin içinden geçip arkada birleşiyor. Hemen onu yapalım. Bu objede tıklayayım. Vertexlerini açtım. Noktaları seçtim. Geriye doğru Z harfi olacak şekilde çektim. Bakın artık bu bunun içinden geçip aynı görselde olduğu gibi bir şekil çiziyor. Bir saniye. Şuradan çıkayım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadan başlıyor, dışarı çıkıyor ve önde birleşiyor. Aynısını uyguluyorum ve bırakıyorum. Birazcık da yatık olması gerekiyor gibi göründü bana. Bakıyorum. Evet. Özellikle şunlar, şu iki ayak biraz rotate'le meyil vermem gerekiyor. Bunu da aynı şekilde ona yaklaştırayım. Evet. Alt kısım noktalarını seçtim. Y'de çekiyorum. Bakın uzattım. Ve birleştirdim. Bıraktım. Lambaderin alt kısmını böylelikle oluşturmuş oldum. Şimdi üst kısmına bakıyorum. Üst kısmında da bir silindir yine bizi karşılıyor. Ve arasında şurada bir büyük ihtimal lambayı tutan bir çubuk var. Ampul tutan. Şimdi onun için top görünüşe geçtim. T harfine basıp top'a geçtim. Yukarıdan bakıyorum. Silindire tıkladım. Ve şu kısma çizelim. Şöyle tam ortadan çizeyim. Tam ortadan ayaklarda kaplayacak şekilde rastgele silindir çizdim. Yukarıya doğru kaldırdım.
Tabii ki boyutlarıyla oynayacağım. Rengini değiştireyim. Evet. Front'a döndüm. Şimdi boyutlarıyla oynayalım. Evet, televizyonu geçecek şekilde hemen hemen. O biraz fazla gibi. 20, 25 olsun. Evet. Bunu da ayarladık. Ve farkındaysanız biraz yanlarına şişik, yani tam dönen bir daire değil. Onun için scale yapmam yeterli olur. Scale komutuna geçtim. Yana doğru birazcık açtım. Shift 3'ten basayım. Evet. Tabii ki içinin boş olması gerekiyor. Onun için Edit Poly'yi aktif ettim. Polygon. Yukarıyı seçtim. Aşağıyı seçtim. Ne yapacağım? Et kalınlığı vereceğim önce. Inset. 1 santim yeterli. Ne yapıyorduk? Yukarı ve aşağı seçili. İçini boşaltacaksak aynılarını bu raflarda yapmıştık. Bridge komutu. Bridge'in üstüne bir kere tıkladığımda içine boş şekilde bana ayarlamış oldu. Şimdi ne vardı içinde bir de? Şöyle birazcık yukarı kaldıracağız. Evet, şimdi görseldekini yakaladık. Bir çubuk vardı. Büyük ihtimalle ampulü tutan. Hemen onun için yine bir silindir. Şuradan AutoGrid açalım. Bu yüzeyi çizmek istiyorum çünkü. Çizdim. Ortaya doğru götürdüm. Aşağı indirdim. Rengini siyahla değiştireyim. Tekrar front'a döneyim. Evet. Bir yapalım. 16 yapalım. Perspektiften bakıyorum. Evet. Şu an istediğim yerde olmuş oldu. Bunun içine tabii ki şurada gördüğünüz gibi ışık farklı var. İçinde yanan bir ampulü var. Onu yapacağız. Onu da bir sonraki ders yapalım. Yani bütün kaplamaları atıp sahneyi hazırlayıp ışıkları atıp kaplamaları atıp onu da bir sonraki ders göstermiş olalım. Bu dersi de burada tamamlayalım. Şöyle geldiğimiz noktayı da görmüş olalım. Alt W yaparsam seçtiğim pencereyi büyütmüş olur. Bu arada onu da göstermiş olayım. Mesela Tab'a tıkladım. Alt W'ye bastım. Tab'da ekranım büyümüş oldu. Tekrar bastım, küçüldü. Perspektife bastım. Alt W yaptım. Ekranım büyüdü. Şöyle bir alıyorum. Görselimi alıyorum. Şöyle yaparsak daha iyi görünecek gibi bir saniye. Evet. Görselime baktığımda şu an gelmiş olduğumuz nokta bu. Bundan sonra kaplamalarımızı atacağız. Sahnemizi oluşturacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.